Aşk olsun Yurdanur Hanım. İnsan haber vermez mi? Nasıl geçti?
Sadık Reis'e uğurlu geldik, baksanıza.
Buğulamaya kalıyor musunuz Yurdanur Hanım?
Başka zaman, akşama misafir var.
Ben onların yerine gelirim, meraklanma.
Afiyet olsun.
Hadi Sermin.
Sağ ol.
Uğur getirmişsin Sadık Reis'e, öyle söylüyor.
Gittiler mi?
Balığı buldu ya, balık buldu mu artık durmaz. Erkenden gittiler.
Kim vardı motorda?
Sadık Reis'le İsa'ydı galiba.
Kaç yıl yattınız?
Anlamadım, nasıl?
Yüzünüz hiç güneş görmemiş.
Altı yıl.
Anne! Beni mi arıyorsun?
Saat kaç biliyor musun? Nerelerdesin?
Kıyıda dolaşıyordum.
Acıkmadın mı?
Acıktım.
Çok şanslı bir anneniz var Sermin Hanım. Hemen her el Joker ona gidiyor.
Oyunda annem hep şanslıdır. Babam oynamazdı onunla, hep yenilirdi.
Ne yalan söyleyeyim, ben de Joker olsam annenize giderdim. Masada siz yoksanız tabii.
<laughs> Tabii.
Bağışlayın, yanlış yapmıyorum inşallah.
Yemiyorsun. Canın başka şey istiyorsa söyle.
Yedim, istemiyorum.
Şimdi yediğiniz size az geldi.
Yeterince yedim, canım istemiyor. Denize girmek istiyorum.
Hava rüzgarlı bugün, girme.
Kırmayayım. Fazla değil ama. Biz de bir iki el daha oynarız. Bugün yine kazanırsanız Süphan Bey kuduracak.
Günaydın. Artık öğleye kadar uyumuyorsunuz.
Alıştım galiba.
Buraya gelmez, belki okumak istersiniz. Okumuyorsunuz. Ben bulursam küçük ilanlarına kadar bakarım. Burcunuz? Sahi burcunuzla uğraşmayacağınızı bilmeliydim.
İkizler.
Lisedeydim. Babam üniversite yaşantısına özeneyim diye götürmüştü. Çınar altında kızlı erkekli gruplar içimde müthiş bir arzu uyandırmıştı. Sonra üniversiteli olduk ama o çınarın altında hiç oturamadım. Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Kılavuz sensin.
Ah evet, kılavuz bendim.